Tedavi umudunu söndüren online sahtekarlık. Bakalım neymiş? Sanal umut tacirleri. Efendim manşet, Telegram'da bazı gruplar üzerinden satılan sözde kanser ilaçları tedavi umuduyla mücadele eden hastalar için büyük tehlike oluşturuyor. Parayı peşin istiyor. Efendim yaptığımız araştırmada bir Telegram grubunda çeşitli ilaçların satışına yapıldığına tanık olduk. Satıcı ile iletişime geçerek X kanser ilacına ihtiyacımız olduğunu belirttik. Satıcı Almanya'da yaşadığını, ilacı peşin 3600 avro karşılığında gönderebileceklerini belirtti. Efendim ilacın güvenli olup olmadığını sorduğumuzda ise Almanya'da sahte ilaç yoktur yanıtını verdi. Taklit ambalaj olabilir şeklinde efendim haberin devamı. Evet, Biruni Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İsmail Tuncer, piyasadan çekilmiş veya imha edilmesi gereken ilaçlar bir şekilde el altından satılabiliyor. Kötü niyetli kişiler orijinal ilaçların ambalajlarını taklit edip içine etken maddesi olmayan sahte ilaçlar koyabiliyor. Geri dönülemez, ne yazık ki sağlık sorunlarına neden olabilir açıklamasını yapmış. Efendim şebeke çökertilmiş. Sayın Afşin, ne diyorsunuz?
Şimdi tabii iki tane şık var burada. Birincisi Gümrük Bakanlığı'nın ya da gümrükle ilgilenen kurumların online ilaç satış ve ithalatında yeni bir yapılaşmaya girmesi lazım anladığım kadarıyla. Yani Almanya'daki bir ilaç Türkiye'ye böyle bu kadar kolay, özellikle ilaç olayında girmemesi lazım. İkincisi de daha önce de söyledik, sahtekarlık çok arttı. Kanser ilaçlarının pahalı olması, milletin de çaresiz olması, bazı ilaçların rapor olarak bakanlıkça işte deneme ilacı olduğu için kabul edilmemesi milleti bu yola sevk ediyor. Ama bilginiz olsun, bunu yapanlara da söyleyeyim, bildiğim kadarıyla 2 yıldan başlıyor hapis cezası. Yani sahtekarlığı bildiğiniz anda, sahte ürün yaptığınız anda, valla işte hem vicdan sorunu hem denetleme ve kontrol sorunu mümkün olduğu kadar diyorum ya, gümrük olayının da bunu ciddiye alması lazım.
Değil mi?
Bak yurt dışından, Almanya'dan, internetten online ürün geliyor.
Değil mi? Bu da ilginç.
Gümrükten nasıl geçiyor? Tabii bunların şey koyun, gümrükte ilaç gelemez. İlaç belirli şartlar, yani bakanlıktan onay falan olmadan gümrükten iade edilsin hemen.
O da bir çözüm olabilir diye düşünüyorum.
Vallahi hocam geçen size de denk gelmişti böyle bir haber. Yine okumuştuk hatırlarsanız.
Tabii.
Tek çözüm eczaneler. Yani tutup da Telegram'dan işte efendim söyleyeyim sosyal medyadan fiyatı düşük nasıl inanabiliyorsunuz?
Tabii canım. Hayır.
Yani taklit olur işte sağlığınızla oynarsınız. Doğru mu Sayın Hocam?
Tabii tabii. İçinde etken maddesi olmadığı gibi zararlı madde de olur.
Yani
Yani devlet niye eczaneleri açmış? O zaman söyledik.
kesinlikle.
Yani bunu üstünde de ne diyor? Eczanede satılır, reçeteli satılır. Evet. Bilmiyor muyuz? Yani sokaktan al demiyoruz yani.
Evet.
Onun için aman aman yani devletin onayı olmadığı eczanelerde satılmayan herhangi bir ilacı almasınlar. Online ilaç konusunda da tekrar Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'na bunu uyarmak istiyorum.
Evet.
Alınmasın, gelmesin yani. Gümrükte çünkü kontrol var.
Doğru.
Ne oldu?
Değil mi?
Kontrol var. Getirmeyeceksiniz.